Bugün sizlerle birlikte Toca Kitchen oynuyoruz. Ve yanımda hiç kimse yok. Ama aylardır video çekmediğim için çok üzgünüm. Çünkü çok hastaydım arkadaşlar. Video çekemiyordum. Ve şimdi video çekmenin tam da zamanı. Ve efekt yapmayı öğrendim. Hem kapak fotoğrafı hem de efekt yapmayı öğrendim. Mutluyum ya. Şimdi de Toca Kitchen oynuyoruz. Kitchen. Şimdi bu kız vejetaryen. Bunu Toca Life Köyü'nde de öğrendim. Bu da deniz ürünlerini seviyor. Bu da <laughs> ayı her şeyi tüketen biri. Ben ilk önce kızdan başlayacağım. Şuraya taşıyalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir tarif biliyorum. Sonra bunu sevmiyordu. Şimdi arkadaşlar bunu böyle böyle koyuyoruz. Ve biraz su. Gerçekten çok güzel olacak. Gerçekten bayılma hissi taşıyor. Ama şimdiden hiçbir şey diyemem. Çünkü yanında mide bulandırıcı bir yemek yapacağım. Gerçekten ona da kusabilir. Ama dur şundan çok az koyayım. Şundan da koyalım. Bekleyin arkadaşlar. Ben içeceği yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben içeceği yaptım geldim. Şimdi yemek olarak balığı hiç sevmiyorum. Balıkla bunu yapacağım. Gerçekten ölecek. Şimdi balıkları hemen keseceğiz. İlk önce kesmemiz lazım. Buraya koyalım. Ay balık hiç sevmem ben de. Hele hele balığın gözünden. Hani balığın kafası var ya, ondan yedirtiyorlar bana. Gerçekten iğrenç. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Hepsine karabiber. Hepsine tuz. Hepsine limon. Hepsine şundan. Hepsine bundan. Ve hepsine ketçap. Şu ikisi galiba arkadaşlar. Acı sos. Ve mayonez. Al bakalım. Şimdi ekmek değil. Şimdi onun bir tane sevmediği şey brokoli. Ay, brokoli çok seviyor. Brokoli yapmayacağız.
Bundan işte şuradan kızartacağız. Ama kızartmadan önce şimdi bunu iki türden pişirmemiz gerekiyor. Bunu iki türden pişireceğimiz için tamam. Şimdi yemekleri yedirelim. Kesinlikle bir şey yapacak. Valla ölecek zannet. Ve son an. Çok güzel ya. Bayılır resmen. Evet. Hadi ben şundan yedirtelim sana. Ay, uçuyor uçuyor. Havalara yüksel. Havalara havalara yüksel. <laughs> Tamam, buna yaptığımız yeter arkadaşlar. Şimdi eşeğoğlu eşek değil. Şimdi bunu. Ay vallahi soğan vereceğim ona. Gayet, gayet soğan seviyorum, bilmiyorum. Dur bir ye bakalım. Ha, pişmemiş sevmiyor arkadaşlar. Bunun şimdi sevdiği şeylerden yapacağım. Bu tavada kızartılır vallahi. Ben hep böyle tavada kızartıyorum arkadaşlar. Şaka yaptım. Böyle kızartma mı olur be? Ben ölümcül birisiyim. Azıcık bundan kattım. Patatesi sevmedi. Seni döverim ha. Patatesi herkes sever. Değil mi arkadaşlar? Bu arada aranızda patatesi sevenler bir like patlatsın. Şimdi sen görüyorsun. İçine limon katayım da görsen. Ay. Çok kötü. Biraz daha limon katsam. Tamam. Höşt, içme. Bu sonraya bağlı. Şimdi onun en sevmediği bir şeydi.
Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? <laughs> Şu an çok kötü olabilir. Kızartacağım. <laughs> Ama biraz ketçap döküyorum. Bu adamı kusturacağız veya bayıltacağız. Tamam. Koyalım bunu da. Şimdi onun bunu kızar. <laughs> Ben hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Senin gibi pislik. Aa, sen nasıl geğirirsin? Ay bitti. Şimdi ayı. Her şeyi yedirteceğim ona. Ramba. Görürsün sen Rambayı, Rambayı, Ramba. Niye yiyorsun? Çilek sevmedi galiba. Karpuz seviyormuş. Aferin sana. Portakal, portakal da seviyormuş. Domates, ekmek. <laughs> Bence arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Çünkü uzun video çekemem. Çünkü zamanım yok. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.